Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu falımızda İkizler Burcu'na özel niyetlenerek fincanımı kapattım. Sizin de burcunuz veya da yükseleniniz ikizlerse bu fal sadece size özel. Astrolojik sıralamayla gidiyorum. Bütün burçları yorumlayacağım. Burcunuz ikizler değilse kendi burcunuzun falını izlemeyi unutmayın lütfen. Koç, boğa ve ikizleri yorumladım. İkizleri şu anda yorumluyorum. Evet. Diğer burçlarımız da astrolojik sıralamayla geliyor olacak arkadaşlar. Bunun bir hatırlatmasını yaptıktan sonra bir de şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ben kanalımda ayrıca izleyene özel ve burçlara özel kahve ve tarot falı videolarımı sizlerle paylaşıyorum. Videolarımdan haberdar olmak isterseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca videomu beğenirseniz videonun sonunda beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz memnun olurum arkadaşlar. Şöyle hemen fincanınızı açtım. Evet. Mümkün olduğunca fincanın içini sizlere de göstermeye çalışacağım ve şöyle yoruma başlıyorum. Burada ilk olarak aslında şöyle bir şey diyeceğim. Bir hararetli bir tartışmanın içine dahil olabilirsiniz. Aslında burada daha çok kendinizi savunuyor gibisiniz. Sanki şöyle diyeceğim, aslında bu normal bir tartışmayken siz sinirli bir şekilde girebilirsiniz. Çünkü karşınızdaki ya suçlayıcı konuşuyor, hani ya da böyle söyleniyor olabilir, belki evde bir şeyleri bulamıyor ya da size çatıyor gibi. Bundan dolayı da böyle bir anda e, siz hararetli bir şekilde girebilirsiniz. Karşınızdaki susup kalabilir aslında. Böyle bir durumu da gösteriyor diyebilirim. Maddi konularda yavaş yavaş güçleniyorsunuz. Yani ektiğiniz tohumlar meyvesini vermeye başlayacak birkaç aya kadar diyor. E, yatırım veya da bir başvurularınız mı oldu arkadaşlar? Hani yatırım yaptıysanız eğer bunun yavaş yavaş artması gibi artık kendi özelinizde yorumlayın. Fakat şu birkaç ay içerisinde giderek güçleneceğiniz görünüyor. Maddi durumları yoluna sokacaksınız gibi. Şu ara belki bir sıkıntı var gibi böyle bir görüntü olmuş çünkü. Böyle bir durumdan bahsediyor. Arkadaşlar etrafınızda çok fazla gerçek yüzü, gerçek niyeti açık açık ortaya çıkacak insanlar olabilir. Hatta bu insanlar kendi ağzından bile kaçırabilirler. Şimdi özür dileyerek söylüyorum. Burada iç çamaşırları sergileniyor gibi. Ee, hani asılmış gibi sanki bir yerlerde. Hani e, kirli çamaşırlarını dökmek deriz ya, sanki yıkanmış ve asılmış. Böyle bir görüntü var. Yani diyor ki bu kişilerin gerçek niyeti neyse gerçek benliğinin ortaya çıkması, amacını belli etmesi, ağzından kaçırması, böyle bir durum olacak. Yani bunun da aydınlık çıkmış olması sizin bu kişilerden zarar görmeyeceğinizi, çünkü bu kişilerin açık açık ayan beyan ortada kendilerini ele vereceklerini gösteriyor.
Yeni kişilerle tanışıyorsunuz fakat çevreniz genişlemiyor. Çünkü birileri hayatınıza girer, girerken birileri de çıkıyor gibi. Yani siz çıkarıyorsunuz. Aslında bir sadeleşme var hayatınızda. Şey gibi olmuş, eskileri gönderelim, yenileri gelsin gibi. Yani aslında size e, negatif etkileyen, sizin sevmediğiniz, istemediğiniz, bir faydası olmadığını düşündüğünüz kişileri hayatınızdan çıkarıp onların yerine size iyi hissettirecek insanları hayatınıza almak gibi. Daha çok arkadaş çevresi olarak e, yorumladım ben bunu. Böyle bir durumu da gösteriyor. Bakın burada e, tepenizin üstüne aldığınız birileri var. Tepenizde tepsi taşıyor gibi çıkmışsınız. Yani diyor ki bazı insanları çok fazla kafanızın üstünde taşıyorsunuz. Hani başımın üstünde yerim var dedikleri bir cümle vardır ya. Bunu çok yapıyorsunuz bakın. Ama İkizler Burcu da şöyledir. Hani başta bir gerçekten değer verir. Sonra baktı ki o değeri hak etmiyor. Pat diye de onu bir anda yer, yerle bir edebilir, düşürebilir. Bakın şu anda başınızda taşıma aşamasındasınız birilerine. O yüzden e, biraz fazla şımartmayın. Sonra pat diye bir anda o bırakıveriyorsunuz. Kendiniz de neye uğradığınızı şaşırıyorsunuz. Karşınızdaki de bunu yapmayın diyor. Biraz daha yavaş yavaş geliştirilen ilişkileri tercih edebilirsiniz. Pat diye hemen onu böyle bir yukarılara koymayın. Birilerine de tiksinerek bakıyorsunuz gibi bakın bulunduğunuz bir yerlerde normalleşmiş ama sizin kabul edemem dediğiniz tavırlar var. Yapmacık, yalaka, belki iş çevrenizde hani bu ne ya, hani nasıl bir ikiyüzlülüktür, nasıl bir yalakalıktır, insan bu kadarını da yapar mı diyeceğiniz durumlar e, olabilir. Yani bu tarz tepkileriniz olacak gibi duruyor. Şurada da bir yolculuğa çıkıyormuşsunuz gibi gördüm ben sizi. Hmm. Bu sizin acaba ya çok uzun zamandır gitmek istediğiniz bir yer, ya görmek istediğiniz veya da özel bir amaç için diyeceğim. Hani bu bir zorunluluktan gidilen bir yer değil yani, anlatabildim mi? Sanki ya bir iş halletmek için gidiyorsunuz. Çünkü burada çok hedefe odaklanmış bir şekilde gidiyorsunuz yani. Sizin maksimum iki ay içerisinde diyeyim bir yolunuz olacak. Hatta daha erken olma ihtimali de var. Bir yola çıkacaksınız. Çok aydınlık, tertemiz bir yol gibi duruyor. Buraya gittikten sonra hatta bazı konularda fikirleriniz değişebilir. Hayatınızı birçok konuda yoluna sokacaksınız. Bakın burada bir ım, alet, ne derler? Hani bu bir şeyleri ayarlamak için kullandığımız aletler var diye. Neyse. Şimdi onu tarif etmeyeyim de burada demeye çalıştığım şey şu. Hayatınızda birçok konuda düzene sokacağınız şeyler olacak. Hani bir tekrar gözden geçirmek gibi, hayatınızı temizlemek gibi düşünün. Ben ne istiyorum, ne yapmalıyım, bunlar fazlalık mı? Acaba Hedeflerimi şu şekilde mi değiştirsem gibi gibi kendinizi güncelliyorsunuz. Bu güzel bir şey aslında. Sabit fikirli olmak iyi bir şey değil. Burada şartlar değişiyorsa, istekler değişiyorsa, beklentiler değişiyorsa ben de değişmeliyim diyerek kendinizi değiştireceksiniz arkadaşlar ve e, bu size iyi hissettirecek bir durum neticede. Bunu gösteriyor. Kaybettiğiniz bir eşya veya bir para, bir şey oldu mu arkadaşlar? Eğer olduysa bunu bulacaksınız veya da onun boşluğunu dolduracak bir şey gelecek diyor. Yani bir açık var ve bu açık kapanıyor. Geri gelmesi gibi, böyle belki tesadüfen de bulabilirsiniz başka bir şey yaparken farklı bir şeyin elinize gelmesi gibi. Burada karşı cinsten bir kişiyle bir baş başa görüşmeniz var. Arkadaşlar yakın bir zamanda birkaç haftaya kadar bir buluşma görüyorum ben. Hani bir önceden planlanmış değil sanki ama yakın bir zamanda planlanacak gibi, öyle söyleyeyim. Böyle bir, bilmiyorum, flörtleştiğiniz biri mi var veya da evliyseniz belki eşinizle baş başa bir zaman geçirmek isteyebilirsiniz. Fakat böyle bir baş başa geçirilecek bir zamanı, bir durumu gösteriyor diyebilirim. Evet, şöyle bir de tabağınıza geçmek istiyorum. Bakalım tabakta neler çıkacak. Burada bir sorun var diyor arkadaşlar. Bir sorununuz var. Evlilik, ilişki veya da ailevi konularda. Ama çözümü yanlış yerde arıyorsunuz diyor. Bu yüzden de çözüm sandığınız şey başka sorunları beraberinde getiriyor gibi. Mesela diyeceğim, bir örnek vereyim. Sırf çocuklar için evliliği sürdürmek gibi. Yani sürekli kavga, huzursuzluk olan bir evde çocuk yetiştiriyorsunuz gibi düşünün arkadaşlar. Yani siz bitmiş bir şeye mecburen katlanıyorsunuz. Çocuklarınızın da psikolojisini bozuyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Biz maalesef toplum olarak evliliğe bu şekilde baktığımız için ne olursa olsun o evlilik bitmemeli gibi. Bakın ben bunu örnek olarak veriyorum. Yani net anlaşılsın diye. Hani sizin iyilik diye, çözüm diye yaptığınız şey başka sorunlara yol açıyor diyor. Burada ama dediğim gibi ya evlilik ya ilişki ya ailevi bir konu, böyle bir konuda yanlış bir çözüm bulmuşsunuz sanki. Bunun etkilerini şu an görmezsiniz belki ama ileride görebilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? O yüzden lütfen yeniden gözden geçirin diyor. Sorun ne ve bu sorun için siz ne yapıyorsunuz? Bazen çözüm yok zannediyoruz ya da çözüm bir taneymiş gibi görüyoruz veya bazı şeyleri imkansız gibi görüyoruz ama asla değil. Hele ki İkizler Burcu için asla değil arkadaşlar. İkizler cesur bir burçtur. Değişimden korkmaz. O yüzden lütfen kendinize gelin. Nerede yanlış yapıyorsunuz? Bununla bir yüzleşin. Yüzleşmediğiniz sürece o hatayı sürdürürseniz bir zararlı çıkarsınız. Yani e, o ilişkiyi bitirin demiyorum veya da sorun neyse.
Bitirmek değildir ama başka bir çözümü daha olabilir yani kısaca. Bunu gözden kaçırmayın diyor size. Eklem ağrılarınız olabilir arkadaşlar. Biraz daha belki boyun, sırt, bel gibi. E, bu belki gerçekten bir spora vesaire bir şeye başlamış olabilirsiniz. Ya çok yoğun tempolu koşuşturmalı çalışıyorsunuz veya gerçekten bilgisayar başında çok fazla vakit geçiriyor olabilirsiniz. Çalışıyorsanız mesleğiniz gereği de olabilir. Fakat böyle o tarz bölgelerde bir ağrı şu ara gündeminizde olabilir diyor. Arkadaşlar sabredin. Sabredin çünkü maksimum bir kırk güne kadar resmen intikam alacaksınız. Bakın ilahi adalet geliyor diyor. Siz intikam almak için çabalamıyor olabilirsiniz. Çabuk da unutursunuz zaten bazı şeyleri. O an ilk anda çok öfkelenip sonradan da aman neyse deyip herkesi kendi haline bırakabiliyorsunuz. Ama bir şeyleri de unutmuyorsunuz. Tabii size yapılanı unutmuyorsunuz. Burada resmen e, sizden gidenlerin size dönüşü gibi, özellikle aşk hayatıyla ilgili bakın aşka niyetlendiyseniz özellikle söylüyorum. Bakın bir kırk gün içerisinde mucize dediğiniz şeyleri yaşayacaksınız. Yani öyle bir gitmişti ki ben bir daha dönmez sanıyordum. Öyle bir tepki verdi ki e, asla bana geri gelmeyecek gibi. Öyle bir büyük konuştu ki dediğiniz şeyleri görebilirsiniz. Ama tabii ki bu direkt aşk hayatında olması gerekmiyor. E, net bir şekilde bir e, yaşanacak bir ilahi adaleti gösteriyor ama e, böyle bu tarz konularda olması daha yüksek bir ihtimal gibi görünüyor. Aile içerisinde bir mutluluk görüyorum. Ailecek sevineceğiniz bir şey var. Burada neye seviniyorsunuz bu kadar bilmiyorum. Evin içi böyle bir anda bayram yerine dönmüş. Bir şeye aşırı derecede sevineceksiniz. Ailecek belki evinizin içerisinde başka birilerini de davet ettiniz. Onlarla beraber bir kutlama yapılıyor olabilir. Nişan, söz, doğum günü, bilemiyorum, böyle bir şey de olabilir. Fakat hane içinde yakın bir zamanda e, maksimum iki haftaya kadar yani en geç bir toplanıp böyle bir şeye sevineceksiniz. Topluca belki bir herkes bir aradayken alınacak güzel bir haber de olabilir. Fakat aile içi bir mutluluğu gösteriyor burada. Bir de arkadaşlar sizi şöyle bir konuda uyarmalıyım. Şöyle bir hatanız, yanılgınız olabilir. Tek başınıza da yapabilecekken birine birlikte yapalım deyip de o kişiyi kendinize ayak bağı yapabilirsiniz. Yani kendi, kendi kendinize iki dakikada halledebilecekken o kişiyle birlikte günlerce uğraşmak. Ay ben buna nereden söyledim, nereden bulaştım, keşke kendim yapsaydım diyebilirsiniz. O yüzden bir şeyleri söylemeden önce buna söylesem acaba bir faydası olur mu, bana ne katar ya da söylemesem ne olur gibi düşünebilirsiniz. Ama böyle bir şey yaşayacaksınız sanki. Nereden söyledim de bana ayak bağı oldu gibi sizin işinizi yavaşlatacak yani bu kişi. Açıkçası bazıları destek olacağım derken maalesef köstek oluyor. Böyle bir durum yaşanabilir diyeceğim. Evet.
Burada bir iki kişi var. Size mi gelmek istiyor, sizinle buluşma talepleri mi var desem. Yani ya size gelmek istiyorlar evinize ya da sizinle dışarıda bir görüşme ayarlanmak istiyor diyeyim. Böyle bir sizinle iletişime geçebilirler. İki arkadaşınız veya bilmiyorum iki akrabanız, iki kimse, iki kişi. Bu iki kişi sizi bir arayıp da hani görüşelim mi gibi bir talepte bulunabilir yakın zamanda. Bunu gösteriyor. Burada biraz daha umursamaz olabileceğiniz bir döneme de işaret ediyor aynı zamanda. Çünkü siz bazı kişiler arkanızdan laf anlatmaya çalışırken dönmüşsünüz arkanızı. Ben bu lafları çok dinledim. Çok duydum. Bir umursamazlık gelmiş üstünüze. Bunu belki bir taktik, bir strateji olarak da kullanıyor olabilirsiniz. Daha önce kaç kere şans verdim ama bir türlü istediğim şeyi göremedim. Madem öyle ben de artık dinlemiyorum bile seni diyerek böyle bir umursamaz tepki verebilirsiniz birilerine karşı. Fakat bu enerjiyi ters döndürüyor sanki arkadaşlar. Yani sizin umursamaz davrandığınız kişi daha çok bir anda üstünüze titremeye başlayabilir. Bunu gösteriyor aslında burada. Hani özellikle böyle olsun diye yapmıyorsunuz ama böyle bir dönüşü oluyor diyebilirim. Hane içinize de dışarıdan bir yol gelmiş. Yani dışarıdan bir geleniniz, uzaktan bir misafiriniz olabilir. Onu söyleyeyim. Şu yakın süreçte diyeceğim. Maksimum üç haftaya kadar. Yani çok uzak bir yol olması gerekmiyor ama hani şehir dışı gibi gördüm. Böyle bir misafir ağırlayabilirsiniz. Fakat aydınlık bir misafir. Çünkü tertemiz çıkmış. Yani istenmeyen bir misafir değil. Sizin sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir kişiyi ağırlamanız gibi bir duruma işaret ediyor diyebilirim arkadaşlar. Bir de burada resmi bir işiniz var. Çünkü bir yere imza atıyorsunuz. Resmi bir işin hayırlısıyla hallolması gibi. Belki bir sınav, belki bir başvuru, bir müracaat, bir şey yapacaksınız. Bilemiyorum. Resmi bir şeylerden bahsediyor. Bir yerlere imza atarak e, halledeceğiniz güzel, aydınlık, tertemiz bir işiniz var. Yine şu yakın süreçte net bir tarih çıkmadığı için buna net tarih veremeyeceğim arkadaşlar. Fakat yakın bir zamanda inşallah böyle bir durum yaşanacak diyor. Evet sevgili ikizler, bu falımız size özeldi. Beğenmiş olduğunuzu umuyorum. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve yorumlarınızda beni desteklemeyi unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.